Emine Hanım, gelin adayınız Derya Hanım'la tanışmaya hazır mısınız? O ne o camdaki kedi mi o? Köpek de mi varmış? O ne, o ne, o ne? Papağan da mı varmış?
Anneciğim hayvanları seven insanları da sever. Niye öyle düşünüyorsun ki?
Olur mu oğlum? Köpekle hayvanlarla mı yatacaksın? Yok, mutfağa git, dolap olmasın. Mutfağa git bakayım. Mutfak da pis. Her yer hayvan dolu.
Anneciğim bu yemek bir programı değil. Kız isteme programı.
İnanamıyorum. Ya sen bir sus da. Benim evime mi getirecekmiş? Hayvanlarla mı yaşayacakmışız? Kulaklarımla inanamıyorum. Ben genelde gözlerimle, dişlerimle inanırım ama kulaklarımla inanamıyorum.
Hayvanlarının ismi ne Derya?
Oğlum sana ne hayvanların isminden? Ben namaz kılıyorum, abdest alıyorum. Hayvanların ne işi var? Sus Şehmuz.
Başka mı?
Sus, sus dedim.
Ben de hayvanları seviyorum.
Sen kendin de hayvansın. Bir tane hayvan yeter. Ne yapacağız hayvanları?
Ama anneciğim hayvanlarla yaşayabiliriz.
Oğlum kendin hayvansın. Al kızım Derya, burada bir tane hayvan var. Ama ben seni istemem. Oğlum almam ben seni.
Deryacığım aslında anlaşabiliriz ya. Hayvanlarla birlikte de yaşayabiliriz. Değil mi anneciğim?
Oğlum sen benim kalbime mi indireceksin? Sen beni öldüreceksin mi? Vallahi bu çocuk beni öldürecek. Öldürecek bu çocuk beni.